Ruffles Türkiye Facebook sayfasından bizi evine davet eden talihlilerimizden birinin Göztepe'deki evinin önündeyiz şimdi. Şimdi çat kapı içeri gireceğiz. Bakalım bizi nasıl bir maç keyfi bekliyor.
Valla kapı açıldı. Mehmet abi karşımda görünce bir anda elim ayağıma dolaştı.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Bir dakika. Mehmet Bey mi?
Mehmet Bey mi?
Mehmet abiyle maçı izlemek çok keyifliydi. Yan yanaydık. Çok heyecanlıydı. Anlayamadım nasıl bu kadar erken gol oldu ya?
Haydi oğlum! Yaz onu!
Of of of.
Mehmet abi seneye yine bekliyoruz. <laughs> Daha iyi bir kadro öyle bir.
Ama sezon başında geliyor değil mi?
<laughs> Tabii sezon başı.
Evlere de gidiyormuşsunuz ha.
Her hafta maçı birlikte izlediğim arkadaşlarıma bu hafta Mehmet Demirkol da katıldı. Çok keyifli vakit geçirdik. Facebook'tan bu tanıtımı görünce başvurmak istedim ve kazanınca da çok mutlu oldum. Çok teşekkürler.